Herkese merhaba. Ben C M Atilla Köksal Yüksel. G M Vahap Şanal.
Kayıt.
Herkese merhaba. Ben C M Atilla Köksal Yüksel. G M Vahap Şanal.
Oğlum ben şey, vesikalık fotoğraf çekiliyormuşsun.
Bu kanalda ne tarz videolar çekeceğiz?
Bakma bakma.
Oğlum nereye bakayım? Bana bir nokta verin.
Hayır hayır, Atilla'ya diyorum bakma bakma bakma.
Bugün G M Vahap Şanal ve İ M Melih Yurtseven'le beraberiz.
Tövbe bismillah, ne oluyor ya?
Bu kanalda...
Abi çok pardon, sinirlerim bozuldu abi.
Peki bu kanalda ne tarz videolar çekeceğiz Vahap? Herkese merhaba, ben C M Atilla Köksal Yüksel. Bugün G M Vahap Şanal ve İ M Melih Yurtseven'le beraberiz. Gülmek, eğlenmek ve aynı zamanda öğrenmek için bu kanalı açtık. Bu kanalda ne tarz videolar çekeceğiz Vahap?
Bu kanalda zaman zaman öğretici, genel olarak eğlenceli içeriklerle karşınızda olacağız.
Bir de uzun zamandır üzerinde çalıştığımız projemiz olan satranç üç yüz altmış beş nokta com'dan sizlere ileride daha detaylı olarak bahsedeceğiz. İyi seyirler dileriz. Kendinize iyi bakın.